Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en çok sevdiğim kek tarifini vermek istiyorum. Çok güzel, çok pratik, anne usulü harika bir kek tarifim var. Öncelikle arkadaşlar 4 adet yumurtam var. Yaklaşık 3 saattir dışarıda oda sıcaklığında bekletiyorum yumurtalarımı. Mutlaka yumurtalarımız, bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında beklemiş olsun. Dolaptan çıkarır çıkarmaz kullanmayalım, yoksa güzel bir sonuç elde edemeyiz. 4 adet yumurtamı kabımın içerisine aldım. Şimdi önden şöyle 1-2 tur bir yumurtalarımı çırpıyorum. Şöyle 1 dakika kadar yumurtamı çırptım. Şimdi içerisine şöyle 1,5 su bardağı toz şekerim var. Toz şekerimi de ilave ediyorum. Yani 1,5 su bardağı demeyelim de 1,5 su bardağından bir parmak eksik diyelim toz şekerime. Şimdi iyice beyaz beyaz olana kadar çırpmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bir 3-4 dakika kadar da şeker ve yumurtamı beraber çırptım. Şimdi artık mikserimi kaldırıyorum. Geri kalanın hepsini el çırpıcısı yardımıyla yapacağız. Şimdi şurada bir çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ilave ediyorum. 1,5 su bardağından bir parmak eksik de sütümüz var. Dilerseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz süt yerine. Şöyle 1-2 tur çırpıyorum. Çok da fazla köpüğümün sönmesini istemiyorum. Bakın nasıl köpük köpük oldu. Bu kekimin güzel kabarmasını sağlayacak. O yüzden çok fazla kurcalamıyorum. Şöyle bir su bardağı un ilave ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Şöyle bir paket şekerli vanilinim var. Bu bir su bardağı unun üzerine vanilinimi döküyorum arkadaşlar. 2 pakette hamur kabartma tozum var. Ben 2 paket kullanmayı tercih ediyorum. Genelde zaten bütün kek tariflerimde 2 paket var. Az çok biliyorsunuzdur. Şöyle 2 paket ilave ediyorum. İkinci su bardağı unumu da ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra yavaş yavaş ekleyeceğiz unumuzu. Çünkü her un ölçüsü ne yazık ki bir olmuyor. Üçüncü su bardağımı da şöyle azar azar ekleyeceğim. Birden eklemiyorum. Kek kıvamı alana kadar şöyle karıştıra karıştıra Azar azar ekliyorum. Dediğim gibi her un ölçüsü bir olmaz arkadaşlar. Ben 3 su bardağı kullanırım. Belki sizde 2,5 su bardağı çıkar. Ben toplamda 3 su bardağı kullandım. Evet, hamurumun kıvamı bu şekilde. Eğer kıvamınız yoğun olursa hamurumuz böyle kekimiz yumuşacık pufuduk bir kek olmaz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sevgili takipçilerim, şöyle bir fırın kabım var. Fırın kabımı iyice yağladım. Şimdi kek harcımı fırın kabımın içerisine şu şekilde döküyorum. Bu arada fırınımı 180 derece alt üst ayarda da şu an ısıtma ayarını aldım. Fırınım da ısınıyor. Arkadaşlar şurada bir yemek kaşığından bir tık fazla kakaom var. Yani 1,5 yemek kaşığına yakın. Şurada da bir yemek kaşığı toz şekerim var. Şekerimi de ekliyorum. Toz şekerimi ekledikten sonra da bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Onu da şöyle hemen koyuyorum. Sıvı yağımı da içerisine ekledim. Ardından 3 yemek kaşığı kadar da süt ekleyeceğim. Şöyle 1, 2, 3. Kakaom, sıvı yağım, toz şekerim ve sütüm. Şöyle iyice karıştırıyorum pürüzsüz olana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzel bir karışım elde ettik. Karışımımızı şu şekilde kek hamurumuzun üzerine bu şekilde döküyoruz. Kıvamı aynı bu şekilde olacak, bakın. Bakın bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Evet. Şimdi kaşımda da kaldı, görüyorsunuz. Şu şekilde yapa yapa hem birbirine karıştırıyorum hem de şuradaki kakaoyu da yedirmeye çalışıyorum. Çok fazla değil, bakın şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi kekimi 180 derecelik fırına gönderiyorum. Evet sevgili takipçilerim, 180 derecelik fırınımı ayarlamıştım. Yaklaşık yarım saatte iç dış, altı ve üstü gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle bir 15-20 dakikadır da fırında dinlendiriyordum. Şimdi şöyle dilimleyeceğim. İç kısmını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle dilimleyelim. Kokusu muhteşem. Şöyle bir dilimini sizlere göstermek istiyorum. Evet sevgili takipçilerim. Pamuk gibi bir kek oldu gördüğünüz üzere. Şöyle dağılmasını pek istemiyorum. Bakın. Oldukça muhteşem görünüyor değil mi sizce de? Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum sevgili takipçilerim. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere, bakın. Bakın. Pofidik pofidik çok güzel bir kek oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Deneyenlerden yorum bekliyorum sevgili takipçilerim. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.